Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün yirmi üç Nisan Cumartesi Keeneland Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün çocuk bayramımız kutlu olsun tekrardan herkese. Ee, ben üçüncü koşudan itibaren başlayacağım. Çünkü saatler on dokuz kırk üçü gösteriyor. Çalışmalarımı ben birinci koşudan itibaren yaptım. Ben belki yetişir diye ama arada ufak tefek e, sorunlar çıkınca, <laughs> sorun demeyelim de hani bazı şeyler çıkınca da maalesef bu saatlere kaldık yine. E, ama bayağı da, da çalışmalarım <laughs> vardı. Ne güzel de. Neyse arkadaşlar, şablon var en azından, onu da belirteyim. E, gelelim bugünkü yarışlara. Hemen üçüncü koşudan itibaren yarışlarımıza başlayalım. Herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım. Şartlı üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışı. Evet, dışarıda da eğlenceler devam ediyor. E, sekiz safkanın yer almış olduğu bir yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağında hemen programa oranlarla başlayalım. bir nolu safkan iki buçuk lira orana sahip, sekiz nolu safkan iki yetmiş beş, beş nolu safkan dört buçuk lira, iki nolu safkan altı lira, üç nolu safkan altı buçuk lira, altı nolu safkan altı lira, yedi nolu safkan on dört lira ve dört nolu safkan da otuz üç liralık orana sahip. Hemen programımıza geldik. Ben burada beş nolu Oncoming Train, bir mini aşaf temsilcisi Tyler Gaffalione ile start aldığım safkan bu koşmuş olduğu iki yarışta güzel iki tane üçüncülüklerle bu yarışta biraz daha ön plana çıkan isim oldu performansına göre. sekiz nolu Dark Timber, bir Minashaft temsilcisi, bir tane daha. Tabii ki bugün Minashaftlar bayağı ön planda çıkıyor. E, Louis Sainz'e start alacak olan safkan da performans olarak oldukça iyi görüntüye sahip ve bir de bir nolu Dixie's Two Stand, bir Quiet Road temsilcisi Rafael Bejanaro ile start alacak olan safkan da yine güzel performansıyla şansı gördüğüm diğer isim olacak. beş sekiz bir benim bu koşu için sıralama olacak. Günün dördüncü koşusu, yani ikinci altılı ganyan ayağımızda başlangıç ayağı Maiden dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metrelik kum yarışı. on bir safkanın şu anda yer almış olduğu koşunun hemen oranlarıyla devam edelim. Bu arada ben ilk koşuda, birinci koşuda sıralama söyleyeyim. altı, üç, beş, iki, daha sonra dört. İkinci koşu yedi, on, dört, bir, sekiz, on bir. Bayağı bir zor koşu. Üçüncü koşuyu söyledik. Şimdi dördüncü koşu ikinci altılı ganyan başlangıç ayağımızın hemen oranlarıyla devam edelim. Evet, oranlar beş nolu safkan iki buçuk lira, bir nolu safkan dört lira, iki nolu safkan beş lira, altı nolu safkan altı lira, dokuz nolu safkan yedi lira, on bir nolu safkan sekiz lira, sekiz nolu safkan on dört lira, on nolu safkan on dört lira, yedi nolu safkan on dört lira, dört nolu safkan on altı lira ve üç nolu safkan da on altı liralık orana sahip. Programımıza geldik arkadaşlar. Günün yani ikinci altılı ganyanın ilk ayağında, yani dördüncü koşuda benim sıralama şu şekilde. Ben burayı bayağı bir kalabalık tuttum çünkü çok safkanın denk geldiği için. Allah buradan biraz çıkamadım ben.
E, on nolu Forever Home. Bir İran Crest temsilcisi Michel Murray start alan Safkan bu yıla iyi bir başlangıç yaptı. Performansı iyilerden. iki nolu BioWind bir Dominis temsilcisi Umberto Rispoli ile start alacak olan Safkan'da en azından bir yarış görme avantajına sahip ve koşmuş olduğu yarışlar e, bence iyi. Yani Toto biraz kötü gibi gözüküyor ama Safkan koşmuş olduğu gruplar iyi. Bir nolu Classy Miss, bir Strong Mandate temsilcisi Rafael Bejanarova yine son iki yarışın iki tane güzel ikinciliğe sahip. beş nolu Salit, bir Amerikan Paro temsilcisi, yine iyi bir kalite orijin. Brian Joseph Hernandez Junior start alıyor. Yine bir yarış görme avantajına sahip ve şu anda favori konumda olan bir isim. üç nolu Lantern Candy, bir Unifit temsilcisi Colby Hernandez'e start alan Safkan da üçüncü yarışında güzel ikinciliğe sahip. Safkan'da da önemli form yükselmesi var. on bir nolu Jevels Ofakidin, Ofakit, Lemon Drop Kid temsilcisi Luis Saez'de en azından bir yarış görme avantajına sahip. Bir de altı nolu Emerald, bir Union Rocks temsilcisi Tyler Gaffalione ile yine güzel formuyla bence şanslı görünen diğer isim. Zor koşu on, iki, bir, beş, üç, on bir, altı bendeki sıralama bu şekilde çıkıyor. Günün beşinci koşusu şartlı dişilere ait dört ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre çim koşusu, dokuz safkanda yer almış olduğu bu koşunun hemen oranlarıyla devam edelim. üç nolu safkan bir elli, beş nolu safkan bir elli, dokuz nolu safkan yedi lira, yedi nolu safkan on lira, bir nolu safkan on lira, sekiz nolu safkan on bir lira, altı nolu safkan on altı lira, iki nolu safkan on sekiz lira ve dört nolu safkan da kırk liralık orana sahip. Evet, geldik günün beşinci koşusuna. Ben burada beş nolu Navigation Sunrise, bir Warfront temsilcisi Irad Ortiz Junior start alacak olan bu safkan. Yani koşmuş olduğu yarışlarda bayağı iyi geldi. Yani en azından son birkaç yarışında Irad Ortiz Junior'la koşan bu isim yani orijinal olarak da kuvvetli. Ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Bir Chad Brown arasında olan bu safkanın e, iyi durumuyla benim de bugünkü banko limanım olacak beş nolu Nevisian Sunrise. Günün altıncı koşusuna geldik. Maiden dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metrelik kum yarışına hemen oranlarla devam edelim. Bu sekiz safkanın koşacağı bu yarış için. Evet, buradaki oranlar bir nolu safkan bir yirmi, beş nolu safkan iki yetmiş beş, üç nolu safkan üç lira, sekiz nolu safkan dokuz lira, iki nolu safkan on iki lira, dört nolu safkan on iki lira, altı nolu safkan on altı lira ve yedi nolu safkan da yirmi beş liralık orana sahip. Hemen programımıza geldik arkadaşlar. sekiz safkanın yer almış olduğu altıncı koşuda Ben bir nolu Kaze de Goat, bu Tavalyan kendi temsilcisi Flavian Prat'la start alacak olan safkan ilk kez start alıyor ama bayağı iyi bir safkan. E, dereceli galoplara sahip. Yani sekiz yüz kırk sekiz kırk yedileri rahat rahat yapan bir isimmiş. E, ben de bugün biraz daha ön plana çıkan isim oldu. üç nolu Cat Wings, bir Cupid temsilcisi Rene Diaz'a start alan safkan da yine koşmuş olduğu yarışlar gayet tatminkar. beş nolu Fate Reward, bir Uncle Mo temsilcisi yine güzel bir kanatına sahip. Gerardo Corrales'le start alacak olan bu isim de en azından iki yarış koştu ve ikinci, şey, üçüncülüğü bence çok tatminkar. Bir de sekiz nolu Music Street, bu Street Sense temsilcisi Tyler Gaffalione ile ilk kez start alacak olmasına rağmen benim yine ön planda çıkan isimler oldu. bir üç beş sekiz benim bu koşudaki sıralama. Günün yedinci koşusuna geldik. Şartlı dişilere ait dört ve yukarı İngilizlerin bin yedi yüz metrelik çim koşusuna. bir ve on iki nolu safkanların ekür olduğu bu koşunun hemen oranlarla devam edelim arkadaşlar. Bu arada dünkü programımız tuttu en azından birinci ve ikinci altı, ikinci altılı para vermedi ama en azından tuttu. Ama birinci altılı yine dört yüz kusur T L verdi arkadaşlar. Yani en azından dün bir beş yüz T L yine kazandırdık. Hiç yoktan iyi arkadaşlar. Ben <laughs> oynadım mı tutmuyor arkadaşlar. O yüzden ben <laughs> oynamamaya çalışıyorum. Ee, bazen gaza geliyorum işte bir beş lira on liralık yapıyorum ama maalesef yatıyoruz. Ama sizlere oynadık mı vallahi iyi gidiyorsun. Demek ki hata bizde. beş non safkan iki yirmi beş. on iki non safkan dört lira. dokuz on safkan beş lira. üç non safkan altı lira. sekiz on safkan altı lira. bir, altı, dört non safkanlar hatta bir de on non safkanlar on iki lira. Son sırada iki non safkanda on altı liralık orana sahip. Hemen programımıza geldik arkadaşlar. Bugünün yedinci koşusunda benim sıralama şu şekilde. Burada tabii ki bir ve on iki nolu safkanlarında ekür olduğunu belirteyim ama bu jokeyler mi değişecek artık, birisi mi çıkacak? Şu anda ikisi de koşar vaziyette gözüküyor. Yurt dışında da aynı şekilde. Benim sıralama şu şekilde. üç nolu Sweet Night, bir Lope de la Viga temsilcisi. Orijin olarak da bayağı kalite. Anne kanatından bir Galileo. Tam benim istediğim bir orijin. <laughs> e, Irad Ortiz Junior'a start alacak olan safkan her ne kadar son iki yarışı kötü gibi gözükse de bu safkan bayağı iyi. E, o yüzden ben ilk tercihimi e, üç nolu Sweet Night'tan yana kullanıyorum. Daha sonra on nolu Nikano, bir Karakonte temsilcisi, yine iyi bir kanatına sahip. Umberto Rispoli ile start alacak olan safkan da yine performansı iyilerden. E, bir nolu I Hear You. Arkadaşlar ikisi de bende şanslı. İki tane ekürü, bir ve on iki nolu safkandan bende eşit iki ekürü de. Ona bilgisini vereyim yani. Biri tercih ettim, on ikiyi tercih etmiyorum anlamına gelmesin. beş nolu Gam Mission, Noble Mission temsilcisi Adam Beschizza start alan safkan da yine iyi formda ve son ikinciliği gayet tatminkar ve şu anda favori gözüken isim. Bir de dört nolu Wim Sikal Muzi, bir Oxbow temsilcisi Kore Lenera ile yine şanslı gördüğüm diğer isim olacak. üç, on, bir, beş, dört benim bu koşudaki sıralama olacak. Günün sekizinci koşusuna geldik. Evet, bayağı önemli koşuların yerine geldik. Ben Ali Stakes, bir açık grup üç, dört ve yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metre kum yarışı ve sekiz on safkanında yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz. Hemen oranlarla devam edelim arkadaşlar.
Sonra elle aktive
Evet, buradaki oranları hemen okuyalım. beş nolu safkan bir yirmi orana sahip. üç nolu safkan iki yetmiş beş, yedi nolu safkan dört lira, dört nolu safkan altı buçuk lira, iki nolu safkan burada beş buçuk lira veren var, sekiz lira veren var. Son sırada altı nolu safkanda yirmi sekiz liralık orana sahip. Hemen programımıza geldik. Arkadaşlar ben burada beş nolu Warrant, bir Constitution temsilcisi Flavio Fırat'la start alacak olan bu safkan. Benim de biraz daha ön plana çıkan isim oldu. Performansı oldukça iyi bir gözüken isim. Daha sonra yedi nolu Scalding, bir New York temsilcisi Javier Castellano ile start alacak olan bu safkanda bu yıl koşmuş olduğu üç yarışın üçünde kazanan bir isim. Oldukça da başarılı. Üstünde de iyi bir pilot var Javier Castellano. Bir de iki nolu Might Heart, bir Dramedy temsilcisi James Graham'la start alacak olan safkanda yine güzel performansıyla şansı gördüğüm diğer isim olacak. beş yedi iki ben de bu üç safkan biraz daha ön plana çıkıyor. Ama eğer buraya ayakta bir iki safkanda yazabilirseniz üç nolu Proxy ile dört nolu Dynamic One'ı da Irad Ortiz Junior'la kuponlara ilave edebilirsiniz. Ama ben de beş yedi iki biraz daha ön planda. Günün son koşusuna geldik. Yine günün önemli koşularından birisi bir grup iki Elkhorn Stakes yarışı. E, dört ve yukarı İngilizlerin iki bin dört yüz metrelik çim koşusu ve uzun mesafeli bir yarış. iki ve beş nolu safkanların ekürü, dört nolu safkanın da yarıştan çıkmış olduğunu görüyoruz. Hemen oranlara bakalım. Evet arkadaşlar, burada beş nolu safkan bir yirmi, üç nolu safkan iki buçuk lira, bir nolu safkan üç buçuk lira, sekiz nolu safkan yedi lira, dokuz nolu safkan sekiz lira ve altı nolu safkan da on dört liralık orana sahip. Hemen programımıza geçelim ve son koşu için ben beş nolu Channel Maker, bu ekürü avantajı start alacak olan bu English Channel temsilcisi Louis Saez'e start alacak olan safkan bir William Mott e, antrenöründe. E, şu anda performansa baktığınız zaman altı, yedi, sekiz, dört, beşleri göreceksiniz. Zaten diyeceksiniz bu nereden? Ama koşmuş olduğu yarışlar hepsi de üst düzey yarışlar. Yani grup bir, grup iki yarışlarında bir de bu iki bin dört yüz mesafelerde genelde koşan bir isim. Ha, ben bir aksilik olmadığı takdirde e, uzun zamandan beri birincilik hasreti geçiren bu safkanın kalitesine inanıp bayağı kazanmasını bekliyorum. Yani benim küçük ve risk sevenler için veya bayağı banko tercih etmek isteyenler için ideal bir banko adayım. Zaten ekürüsü de sağlam bir safkan gözüküyor. Bir aksilik olmadığı takdirde bu ekürlerin kazanmasını bekliyorum. Ama rakip arıyorsanız da yine bu mesafede iki yirmi dörde olan ve yarış kazanan, yine grup yarış, grup iki yarış kazanan bir nolu Bemas Boy ve Into Mischief temsilcisi Umberto Rispoli ile kesinlikle hata affetmez. Bir de üç nolu Two Emmys, bu English Channel temsilcisi James Graham'la yine iki bin dört yüzlerde başarılı olan bir isim. Ama son birinciliği bir altı yüz kusur bin dolarlık e, kum yarışı. Hani çimde de çünkü başarılı e, ama son kazanmış olduğu sadece kum. Ama kum çim ayırt etmeden ve bu mesafelerde etkili bir isim olduğunu belirteyim. Ama beş bende biraz daha ön planda, bir ve üç de Bu safkana rakip arayanlar için önereceğim isim olarak arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.
iki bin on dokuzda bir bin beş yüz para olan.